İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. on Ekim iki bin yirmi tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: İspanya, İsviçre. Maç sonucu bir. Oran bir nokta otuz yedi. Ukrayna, Almanya. Maç sonucu iki. Oran bir nokta otuz. Andorra, Malta. Toplam gol sayısı bir buçuk üst. Oran bir nokta elli yedi. Toplam oran iki nokta seksen. İkinci kupon: Faroe Adaları, Letonya. Toplam gol sayısı bir buçuk üst. Oran bir nokta yetmiş iki. bin sekiz yüz altmış München, Lübeck. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yetmiş beş. Toplam oran üç nokta sıfır bir. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolar da ilginizi çekebilir.